Bugünlerde Türkiye zor bir sınavdan geçiyor. Depremin sonrasında ortaya çıkan problemlerle savaşırken bir de yağmacı problemi ortaya çıktı. Twitter'da gezinirken karşıma yağmacılara gereken dersi polis kardeşimiz verirken ellerine sağlık diye bir video çıktı. Videoda bir polis kardeşimiz 3 kişiye dövüyor ve bunlar yağmacı olduğu iddia ediliyor. Tekrar aynı videoyu paylaşmış. Bu yağmacı, gaspçı, arsız, hırsız, tecavüzcü, vatan hainleri var. Onlara tokatla yumrukla vuruyorsunuz. Ne olursanız yapmayın, vicdanımız sızlıyor. Çok üzülüyoruz. Odunla sopayla vurun ki vicdanımız rahatlasın. Bu videoyu izlerken içimizdeki yağlar eriyor. Yağmacılara karşı olan sinirimiz geçiyor. Peki size soruyorum, polisin görevi bu mu? Depremi önleyemezsin ama ortaya çıkaran hasarlarını önleyebilirsin. Ölümleri önleyebilirsin. Ülkemizde maalesef liyakatsiz insanların birçok yerde yetkili olduğunu biliyoruz. Asıl sıkıntımız da zaten bu. Maalesef küçük insanlar büyük gölgelere sahipler. Ve başımıza ne geliyorsa eğitimsizlik ve doğru olmayan bir sistem yüzünden geliyor. Bu tweet'i paylaşan arkadaşı gidip biraz araştırdım. Gazeteci 4. Kuvvet Dijital Medya Genel Yayın Yönetmeni olduğunu yazıyor. Bir de Oğuzhan Uğur tarafından takip ediliyor. Yani bu adam Twitter'da bir şey yazdığı zaman birçok kişi okuyor ve birçok kişiye etki altına bırakıyor. Arkadaşı gidip araştırma yaptığımız zaman Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya bölümünden mezun olduğunu görüyoruz. Yani bu arkadaşımız gazeteci olarak çalışıyor ama asıl mezun olduğu kimya bölümü. Kimya ve gazetecilik arasında çok benzerlik olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz üzere bu arkadaş da gazeteci değil, farklı bölümden mezun olmuş ama genel yayın yönetmeni. Polis vatandaşı korumakla mükelleftir. Vatanı korumakla mükelleftir. Karşısında 3 kişi çıplakken onları dövmemesi gerektiğine inanıyorum. Adalete teslim etmesi gerektiğine inanıyorum. Adalet de bunlara ibret olsun diye 6 ay 1 yıl değil ağır bir ceza vermesi gerektiğini düşünüyorum. Sadece içimizin yağları eridiği için bazı yanlışları doğru olarak paylaşmamamız gerektiğini ve hataların karşısında teker teker hepimiz durmamız gerektiğini düşünüyorum. Zaten başımıza ne geliyorsa öyle gazla hareket ettiğimiz, düşüncesiz hareket ettiğimiz, eğitim almadığımız yüzünden geldiğini düşünüyorum. Bir iki gün önce sıradan bir vatandaşı yağmacı diye düşünerek ağır dövüldüğünü izledik.
Kimlik göstermemize rağmen bize yağmacı muamelesi yapıp biz masum depremzedeleri acımasızca darp ettiler. Biz yağmacı değiliz.
Bunları göz önünde bulundurarak polisin direkt yağmacıları dövmesine ben yanlış buluyorum. Şimdi size soruyorum, polis arkadaşımızın bu davranışı sizce doğru mu? Yorumlarda buluşalım.